Malatya'da yedi ve üzeri deprem söz konusu değil. Malatya Ovacık fayı iki yüz yirmi kilometre uzunluğunda bir faydır. Doğrultu atımlı bir faydır. Yıllık kayma hızı çok düşüktür. Ortalama üç bin ila beş bin yıl arası deprem tekrarlama periyodu vardır. Çok yavaş hareket ettiği için yedi ve üzeri deprem üretecek yamulma deformasyonunu yakalayamıyor. O enerjiyi yakalayamıyor. dört kısa parçadan oluşan Malatya Ovacık fay zonu tek seferde kırılması için yaklaşık olarak sekiz ila on gigaton ağırlığında bir yükün binmesi lazım. Bu da mümkün değil. Şu gördüğümüz Malatya Ovacık fayı tek seferde kırılmaz. Malatya'da sürgü fayımız var. Sürgü fayında kırk sekiz kilometrelik bir kırılmayan parça var. Eğer ki kırılmış olsaydı üzerinde şu ana kadar onlarca, yüzlerce, belki binlerce artçı depremler olurdu. Bize diyor ki burası kırılmadı. Maksimum altı üretebilir. Onun üstünü üretemez çünkü kırk sekiz kilometrelik bir parçadan bahsediyoruz. Buradaki basınçtan dolayı burası ters bindirme bir fay. Ters bindirme bir fay olduğu için de dört metrelik veyahut da diyelim ki beş metrelik atım yaparsa belki yirmi saniye sürebilir, yirmi beş saniye sürebilir. O da binde bir ihtimal. Afşin Elbistan bloğu içerisinde bir fayımız daha var. Malatya fayına paralel doğrultuda kuzeye uzanıyor ve bu fayın üzerinde bin yüz yirmi bir yılında yedi virgül beşlik bir deprem var ve daha çok burası şöyle kayarken o fayın üzerine daha çok basınç uyguladı. Burada sadece kırılmayan bir takım parçalar var. O parçalara oraya basınç uyguladı. Üretirse altı üretebilir. Onun dışarısını üretemez. Diyelim ki
Son yaşanan depremler, bu dörtlük depremler hangi fayda yaşandı?
Çöşnük fayında gerçekleşmektedir onlar.
Bir enerji transferi mi var?
Şimdi Çöşnük fayı Bey Dağları eteklerinde, yani Bey Dağları'nın eteklerini keserek Baskil'e kadar uzanıyor. Yalnız Çöşnük fayı Yeşilyurt Battalgazi'ye kadar kırıldı ve büyük ölçüde enerjisini boşalttı. Bu fay bin yedi yüz elli dokuz yılında altı virgül beşlik de deprem üretti. Tarihsel açıda son depremde Yeşilyurt Battalgazi'ye kadar kırıldığı için üzerindeki büyük enerjiyi boşalttı. Sadece bir kısım şuralara, kale kısmına, o kırılmayan parçaya stres transferi yaptı. Kale tarafı ve Baskil'e uzanan kısmı diyeyim ben. Orası kırılmadı. Orası da beş buçuk belki beş nokta yedi üretebilirse üretir. Ki o kadar da üreteceğini düşünmüyorum. altı Şubat ikinci depreminden sonra bir altılık depremimiz var. Bu deprem şuradan başlar şöylemesine uzayan Doğu Anadolu fayına paralel doğrultuda devam eden bir fayımız var. Yeşilyurt Baskil fay zonu. Çöşnük fayı da bunun alt segmentidir. Bu fay zonunun tam şuradaki parçasının bize kırıldığını gösteriyor. Yani şuradaki altılık depremde Baskil fay zonunun buradaki en önemli parçası kırılmıştır. Şimdi o depremlere baktığımızda doğrudan Doğu Anadolu fayı üzerinde olduğu gözükmüyor. Daha çok Baskil fayı üzerinde olduğunu gösteriyor ve orasının da bize aslında diyor ki ben ilk depremde kırıldım diyor. Doğu Anadolu fayı özellikle altı nokta sekiz Elazığ Sivrice Doğan Yol depremimiz var.
Mesela orada çok uzun bir parça kırılmıştır. bin sekiz yüz ile günümüz tarihindeki olan şuradaki depremlere baktığımızda bile burada, burası da çok büyük derecede rahatlamıştır.